Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün yeni bir sistem topladıktan sonra neler yapılmalıdır sorusunun cevaplarını başlıklar halinde sizlerle paylaşacağız. Bilgisayar toplamak herkes için heyecan verici, zevkli ve bir o kadar da sıkıntılı bir süreçtir. Parça uyumu, uygun yazılım, olası montaj hataları işin sıkıntılı kısmı. Yine de birçok kullanıcı yeni sistemlerini kendileri başarılı bir şekilde montajlayabiliyor. Ancak montaj sonrası bazı eksiklikler kullanıcının yeni sisteminden aldığı verimi düşürebiliyor. İşte bizler de bu önemli hususlara değinerek toplanan yeni sistemden en iyi verimi alabilmeniz için sistem toplama sonrası yapmanız gerekenleri bu rehberde ele alacağız. Önerilerimiz sadece P C toplayanlar için değil, hali hazırda bilgisayar kullanan kişiler için de önem arz ediyor. O halde yeni bir sistemin inşasından sonra neler yapılmalı hep birlikte bakalım. İlk olarak BIOS güncellemesine değineceğiz. Her yeni sistem birbirinden farklı parçaları bünyesinde barındırır. Bu parçaları bir araya getiren ve birbirleriyle iyi iletişim kurmasını sağlayan parça ise anakarttır. Anakart tüm sistem parçalarının üzerinde toplar ve parçaların arasındaki senkronizasyonu doğru şekilde sağlar. Ancak anakart ile uyumlu olmayan yeni veya eski donanımlar olabilir. BIOS güncellemesi hakkındaki detaylı videomuzu sağ üst köşeden tıklayarak izleyebilirsiniz. Örneğin eski bir anakart üzerinde yeni nesil bir işlemci çalıştırmak isterseniz ilk etapta sorun yaşayabilirsiniz. Ya da farklı bir depolama diskini kullanmak istediğinizde anakart bu birimi tanımayabilir. İşte bu ve bunun gibi daha birçok sorun ve problemler anakartın içerisinde bulunan yazılımın güncellenmesiyle aşılabiliyor. BIOS güncellemesi adı verilen bu yöntem anakartın fabrikadan çıktıktan sonra yayınlanmış güncellemelerin yüklenmesiyle gerçekleşir. Her yeni güncelleme yeni parça uyumluluğu, olası arızalar ve benzeri sorunların çözümünü içerebilir. Bu yüzden yeni bir sistem toplandığında yapılması gereken ilk iş anakart için yayımlanmış en son BIOS güncellemesini yüklemektir. BIOS güncellemeleri anakart üreticileri tarafından kendi web sitelerinde yayınlanır. Bu sitelerden yeni güncellemeleri edinebilirsiniz. İkinci kısım ise güncel bir işletim sistemi yüklemek. Bilgisayarlarınızı kullanabilmek için bir işletim sistemine ihtiyacınız vardır. Türkiye genelinde yaygın olarak en çok kullanılan işletim sistemi Windows olduğu için yeni bir Windows yüklemesi gerçekleştirmeniz gerekir. Ancak harici kullanıcılar Linux gibi sistemleri de deneyebilir. Üçüncü kısım ise her donanım için en yeni driver'ı yüklemek. İşletim sisteminizi yüklediniz. Ancak sistemi verimli şekilde kullanabilmek için işletim sisteminizin tüm parçaları tanıyabilmesi ve tüm yeteneklerini doğru bir şekilde kullanabilmesi gerekiyor. Bunun için de sürücü dediğimiz driverların yüklenmesi gerekiyor. Driverlar yani sürücüler donanım üreticileri tarafından hazırlanmış donanım ile işletim sistemi arasındaki iletişimi en sağlıklı şekilde kurmasını sağlayan çeşitli kimlik bilgileri içeren yazılımlardır. Bu yazılımlar sayesinde her parça mevcut gücünü en iyi şekilde kullanabilir. Windows on veya on bir birçok parçanın sürücüsünü kendi sunucularında barındırıyor olsa da bu sürücüler eski tarihli olabiliyor. Bu yüzden Windows zaten driverları yükledi, bir daha uğraşmayayım demeyin. Her parçanız için ayrı ayrı sürücüleri indirin, kurulumlarını gerçekleştirin. Bu sayede bilgisayarınızdan alacağınız verim daha da artacaktır. Dördüncü ve son kısım ise programlar ve diğer yazılımlar. Tüm adımları tamamladınız ve artık sisteminiz kullanıma hazır. Bundan sonra yapacağınız şey sisteminize kuracağınız oyun, program ve diğer uygulamaları kullanmak olacak. Ancak dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Yüklenecek olan bu programların güvenilir olup olmadığı. İnternet üzerinden birbirinden farklı birçok program ve oyuna ulaşabilmeniz mümkün. Ancak birçok uygulama ve yazılım ne yazık ki korsan olarak internet üzerinde bulunuyor ve yüklenen bilgisayarlara virüs bulaşması gibi çeşitli sıkıntılara yol açabiliyor. Bu açıdan yüklemesini gerçekleştireceğiniz yazılımların kaynaklarına da dikkat edin. Bilinmelidir ki korsan yazılımlar içerdikleri casus kodlar ile birlikte hem bilgisayarınıza hem de kullanıcılarına zarar verebilir. Bu korsan yazılımlar bilgisayarınızı tamamen kullanılmaz hale getirebilir. Bu yüzden orijinal yazılım ve oyunları kullanmaktan vazgeçmeyin. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir sistem kurulduktan sonra yapılması gereken şeyleri sizlerle paylaştık. Bu konularla alakalı uygulamalı olarak detaylı videolar kanalımızda mevcuttur. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. Aklınıza takılan noktaları yorumlarda bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.